Merhaba arkadaşlar, Sky Wars'un 1. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde gördüğünüz üzere yeni bir seriye başladık. Kamera beni tam çekiyor. Şimdi böyle bir haritadayız. Yapma be. Heh. Şimdi burayı böyle kazıyoruz arkadaşlar. Aşağıda sandıklar var. Sandıkların içinden eşyalar çıkıyor. Eşyalar çıkınca onları alıyoruz. Başka sandıklara gitmeye çalışıyoruz. Yani öyle değişik bir olay var. Altımızda gördüğünüz üzere lav var. Bazı haritalarda olmuyor. Bazı haritalarda oluyor. Değişik bir oyun. Daha doğrusu mod gibi bir şey. Ama serverda tabii ki de. Şimdi Ender Pearl'ümüz çıktı. Bakalım atabileceğiz mi? Atarsak çok tatlı olur. Şimdi biri vurmazsa çok güzel olacak. Onu giydik. Bunu da giyelim. Şunu koy. Şunları şöyle yap. Şöyle. Şunu koy. Okumuz yok mu ya? Yokmuş. Oltayı buraya. Bunu şöyle yapalım. Ha. Şimdi, hayır be. Ortaya uçmayı düşünüyorum. Uçabilirsem. Aa, bir şey olmaz herhalde. Evet. Hatırladığım kadarıyla Ender Pearl aşağı uçarsa bir şey olmuyordu. Şimdi şuraya doğru gidiyorum. Bayağı karanlık bir harita bu. Heh. Böyle bir amacı var işte. Böyle gidiyoruz, sandık topluyoruz. Şimdi şuradan şöyle. Odunumuz yetmeyecek gibi ama biz zaten zorluyoruz şu anda. Yani biri vursa öldük. Yani böyle çok tehlikeli şeyler yapıyoruz. Ve 2, 1, 0, aha geldik. Yes. Tam yetti gördüğünüz üzere. Burada da var. Hayvan gibi çıkıyor gördüğünüz üzere. Oha. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Şimdi hayvan gibi.
Ender Pearl'ümüzü şuraya koyalım. Şunların hepsini yakıyoruz. Demir baltayı bir tanesini yakmayalım. Ha, bir tane daha varmış. Onu yaktık. Tamam. Şimdi şuradan bunu da giydik. Güzel. Tamam. Başka da bir şey yok. Tamam. Orada bir abimiz vardı. Bizi sıkmazlarsa iyi. Şimdi buradan yukarı doğru nasıl çıkacağız? 7 tane var da. Şuradan. Şuradan ama işte aha gidiyor. Dur lan. Hadi güle güle. Sandık. Oha. Lan düş. Tamam da. Şimdi bu ana. Nerede? Nerede? Lan. Ah. Yeah. Yine aynı haritadayız. Bakayım kamera beni tam çekiyor mu? Çekiyor. 5 dakika yani yıktık. Fazla oynamamıza gerek yoktu. Ancak bir el daha atıyorum. Hunger Games ve Sky Wars gibi böyle serilerimizde böyle ölüp ölüp tekrar başlıyoruz. Minecraft Survival gelmiyordu.
Yani gelecek yakında. O da gelecek. Yeni serilere başladık işte. Her gün bir tane video atıyoruz. Yani bildiğiniz üzere. Şimdi Ender Pearl çıksa veya çıkmasa da olur. Az önce çıkmamıştı. Şimdi şuradan hepsini toplayalım. Neyse, kötü şeyler çıkmadı ya. Yani idare edebilir. Şöyle 40 tane şundan, 2 şuradan şöyle şu koyalım. Dışarıda bir çocuk var. Konuya basıp duruyor 2 saattir. Yandık. Az önce de yanmıştık. Hayır. Olamaz. Şimdi az önce çok riskli hareketler yaptık ama hadi hızlı olmamız lazım. Şimdi böyle yaparak gidiyoruz. Hızlı olmamız lazım. Buradan yakmazsak çok güzel olur diyecektim. Yakmadık. Çok güzel oldu. Şimdi Ender Pearl çıkmadı. Elmas kılıçla değiştirelim. Demir botumuz vardı zaten. Başka hayırlı bir şey çıkmadı. Bir elmas çıktı. Elmas kılıç. Adam burada. Olamaz. Hemen gitmem lazım. Vuracak da neyse. Ah, vurdu be. Yani böyle bir oyun, böyle düşürüyoruz insanları falan. Böyle insanlar var. Böyle. Son kez oynuyorum. 10 dakikalık olsun diye çalışıyorum. 8,5 dakika. Hadi bunda da 5 dakika oynasak 12 falan yaklaşık işte. 10 saniye kaldı. Bunda direkt 2 tane varmış. Direkt buraya gitsem aslında olabilir. Buradan top. Çok güzel. Tamam. Şimdi direkt şuradan baltayla şuradan alalım şunları. Tamam. Neyse. Şimdi buradan bizi vuramazlar.
Tamam. Şimdi lan ha. Bayağı odun kastık hemen. Aşağısı da varmış. Aşağıya bakarken biz de hemen şuradan giyinelim. Tamam, aşağıya bir şey yok zaten. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle alalım da. Şey yok yani. Neyse, şuradan crafting table vardı herhalde. Lan öyle değil be. Almam lazım. Hı. Oğlum saçmalama be. Şöyle hemen hızlıca yaptım. O yüzden biraz saçmaladık tabi. Şuraya gideyim ben en iyisi. Şöyle bir yol yapıyoruz. İşe yarar bir yol. Yani hem daha az masraflı hem de sağlam bir yol. Tamam. Orada da var ama ben ortaya gitmeyi tercih ediyorum. Ama nasıl gideceğiz işte, o da merak sorusu. Şuradan şuraya gelelim de sağlam alalım kendimizi. Biraz ne çıkmış bakalım. Altın elma. Tamam. Oraya gitmişler. Şuraya gidelim biz de. Tam da bizim karşımız iyi olur. Ya bunda şeyi seviyorum. Kendimiz üretebiliyoruz. Allahu Ekber. Şöyle. Evet. Şimdi ortaya değil de. Orada inşallah sandık vardır ya. Olmazsa çok üzüleceğim. Veya alınmışsa çok kötü olur. Hadi. Ulan. Boşa götürüyoruz şu tahtaları. Hadi. Şş, dontiş. Ay yaktım. Gel gel sarışınım gel. Gel gel sarışınım gel. Aa vurdum. Hadi be.
Ya. Lan. Bacımsın. Bacımsın. Allahu Ekber. Atma abi. Abi abi abi. Aha öldürdük. Öldürdüm. Öldürdüm. Yeah. Lan. Ve yine kazanıyoruz. Bakayım. Bir oyunda iki kez kazandık. 3'te 2 yaptık. İyi bir skor. Yani böyle bir oyun arkadaşlar. Şuradan atlayalım sizin için. Woohoo! Evet. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dakika bakın. 14 dakika olmuş. Güzel. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Skywars işte dediğim gibi şey olacak. 4 beğeni gelirse, 4 beğeni ve üstü gelirse Skywars devam edecek. Eğer gelmese çekmeyi düşünmüyorum. Yani izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.